Toprağı getirttiriyorum kepçeyle. Kepçeyle motoruna getirttiriyor. Ha, buraya döküyor. Buradan da eliyorum. Eleğine eliyorum. Toprağı getiriyorum böyle eliyorum. Tamam, zor zor yapması çok zor. Bunun yapması zor. Annem yapması zor. Bunu Mart ayında ısladım. Kardım çamurunu. Bu zamana anca eşkidi, eşkidi. Bunun çamuru eşkidi. Şimdiye kadar eşkidi. Mart ayından üç ay sonra başladım yapmaya. Böyle yuvarlıyorum, çiğniyorum, tokaçlıyorum. Böyle çabalıyorum işte. Toprak var. Toprak, kıl, tuz. Tuz da mutlaka tuz oluyor içine. Kıl, keçi kılı. Keçi kılı katıyor.
Top, toprağını nereden getiriyorsunuz?
Toprağını da Tuğsan toprağından, Tuğsan. Tandır toprağı oluyor ama Tuğsan'ın toprağından yapıyorum. Ben tandır toprağı da olur. Tandır toprağından da olur. Ama Tuğsan'ın toprağından yaparsan cincik gibi oluyor. Daha güzel oluyor.
Bir ta
Şöyle. Üst üste, üst üste. Üst üste böyle koyuyor. Böyle yapıyor.
Yaş kaç teyze?
altmışı geçtim.
Kaç yıldan beri yapıyorsunuz?
dört beş senedir yapıyorum. dört beş senedir yapıyorum her zaman. Gelinim destek çıkar. Bir tane kızım var, o yuvarlar böyle. Oklava gibi. Yuvarlar. Evde yapıyor işte, gelin kız yardım ediyorlar. Eşim yardım ediyorlar, yapıyor.
Böyle sarıyorum çatlamasın diye. Tandır çatlamaz. Böylece sarın. on on beş gün durur. altmış yaşında çalışıyorum ben. Çalışsınlar. Gelsinler, belledirim. Yaparım, satarım. Belleyen olursa gelsin, belledirim. Niye belletmeyeyim? Belledirim ben. Kendi işimi kendim yapıyorum. Kendi, kendim belledim. Kendim kurdum tandırı. Hiç kimse bana belletmedi. Kendi içimden geldi, belledim. Hevesim vardı, belledim, heves ettim. Kendi başıma yaptım.